Birinci soruda bir f fonksiyonu vermiş. Fakat bu f fonksiyonunun her terimi bir minterm ifade etmiyor. Yani üç değişkeni de içermesi lazım. Bunu üç değişkenli Karnaugh map kullanarak sadeleştirmemizi istiyor. O zaman burada bu bir minterm ifade eder. Bu da bir minterm ifade eder. Fakat bu etmez. Onun için buna z terimini eklememiz gerekiyor. Yani x, y'yi z artı z prime ile çarpacağız. O zaman x, y, z artı x, y, z prime elde ederiz. O zaman f fonksiyonunu şu şekilde yazabiliriz. Daha sonra buradaki her bir terimin ifade ettiği minterm'in değerlerini bulalım. Minterm bu ifadeyi birleyen sayıydı. O zaman burada bir, bir, bir olduğu için minterm yedi olacak burası. Burası bir, bir, sıfır olduğu için minterm altı. Burası sıfır, sıfır, sıfır olduğu için minterm sıfır. Burası sıfır, bir, sıfır olduğu için minterm iki. Şimdi Karnaugh map çizip buradaki minterm değerlerinin yerine bir yazacağız. sıfır, iki, altı ve yedi yerine bir yazıyoruz. Daha sonra birleri en fazla biri içerecek şekilde gruplayalım. Mesela burada bir grup oluşturabiliriz. Ve şuradaki biri de buradaki birle başka bir grup oluşturabiliriz. Aşağıda oluşturduğumuz grup y, x'i ifade ediyor. Yani x, y yazabilirim. Yukarıdaki grup ise x prime, z prime ifade ediyor. O zaman buradaki f fonksiyonu sadeleşmiş bir şekilde x, y artı x prime, z prime şeklinde yazılabilir. İkinci sorudaki Boolean expression'ımızda dört tane değişken var. W, X, Y ve Z. Onun için bunu sadeleştirmek için dört değişkenli bir Karnaugh map kullanmamız gerekiyor. Yine burada da bir önceki soruda olduğu gibi her bir ifadenin dört tane input'u da içermesi lazım. O yüzden bunlara eksik olan input'ları eklememiz gerekiyor. Mesela bu birinci ifadeye Y ve Y prime ekleyeceğiz. Yani Y artı Y prime ile çarparsak bu ifadeden şunu elde ederiz. Böylelikle bu ifade artık Y input'unu içermiş oldu. Şimdi W input'unu da içermesi için her iki ifadeyi de W artı W prime ile çarpacağız. O zaman şunları elde ediyoruz. Şimdi bu birinci ifadenin oluşturduğumuz bu diğer ifadeler bir minterm ifade ediyor. Şimdi bunların hangi minterm değerleri olduğunu bulalım. bir, sıfır, bir, bir olduğu için burası minterm on bir. sıfır, sıfır, bir, bir olduğu için burası minterm üç. bir, sıfır, sıfır, bir olduğu için minterm dokuz. Burası sıfır, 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 bir olduğu için minterm bir. Şimdi bu en son minterm değerlerini yuvarlak içine alabiliriz.
Aynı şekilde burada eksik olan ifade de Z. Bunda Z artı Z prime ile çarptığımız zaman şunu elde edeceğiz. Bu iki ifadenin de minterm değerlerini bulalım. Burası sıfır, bir, sıfır, bir olduğu için minterm beş. Burası sıfır, bir, sıfır, sıfır olduğu için burada x bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır olduğu için minterm dört. Bir yandan da buradaki minterm değerlerinin daha önce bulduğumuz minterm değerleriyle eşit olup olmadığına bakıyoruz. Eğer eşitse aynısını iki defa yazmaya gerek yok. Buradaki ifadeyi de açtığımız zaman paranteze dağıtalım şu şekilde. Buradan omega x prime y artı omega x y prime elde ediyoruz. Bunların her birisinde de eksik olan ifade z. Onun için bunlara z'yi eklemem lazım. Birincisini z artı z prime ile çarptığım zaman bunu elde ediyorum. Burada da bir, sıfır, bir, bir olduğu için minterm on bir. Ama bu minterm on bir daha önce vardı. Onun için buna çarpı atabilirim. Aynısını iki defa toplamama gerek olmayacak. Burası bir, sıfır, bir, sıfır yani minterm on. Bu daha önce yazılmamıştı. Bunu alabilirim. Son olarak bu ifadeyi de z artı z prime ile çarpıyorum. Buradan da iki tane minterm değeri gelecek. Birincisi bir, bir, sıfır, bir olduğu için minterm on üç. Diğeri de bir, bir, sıfır, sıfır olduğu için minterm on iki. Bu ikisi de daha önce yazılmamıştı. Şimdi burada bulduğum bütün minterm değerleriyle bu Boolean expression'ı ifade edersem şu şekilde yazabilirim. Mesela bu f fonksiyonu olsun. Ve buradaki minterm değerleri için de bir dört değişkenli Karnaugh map çizelim. Ve buradaki minterm değerlerinin yerine bir yazalım. Daha sonra buradaki birleri en fazla biri içerecek şekilde gruplandıralım. Buradaki dört tane biri bir grup alabiliriz. O zaman burası x, y prime eder. Daha sonra buradaki iki tane bir ile şu aşağıdaki iki tane bir beraber gruplandırılabilir. Şu şekilde bir grup oluşturabiliriz. Dörtlü. Burası da z ve x prime eder. En son bir tane birimiz kaldı. Buradaki biri de yanındaki bir ile ikili bir grup yapabiliriz. O zaman buradaki ifade de x prime omega y eder. Ve en son bu ifadeyi şu şekilde yazabiliriz.
Üçüncü soruda da bize bir f fonksiyonu vermiş ama bu sefer bu fonksiyonu product of sum şeklinde ifade etmemizi istiyor. Şimdi öncelikle bu fonksiyon için dört tane input'u olduğu için bir dört değişkenli Karnaugh map oluşturalım. Daha sonra bu Karnaugh map'te buradaki minterm değerlerinin yerine bir yazıyoruz. Birlerin haricinde kalan kısımlar da zaten sıfırdır. Şimdi daha öncesinden şöyle bir kural biliyorduk. Eğer mesela bir f fonksiyonu sum of minterm şeklinde ifade edildiyse f'in tersi fonksiyonu da o mintermlerin haricindeki mintermler şeklinde ifade edilebilir. Yani mesela bu soru için düşünürsek mesela buradaki f fonksiyonu sıfır, bir, iki, beş, sekiz, on ve on üç şeklinde ifade edilmiş. O zaman f'in tersinde fonksiyonu da şu şekilde ifade edilebilir sum of minterm şeklinde. Buradaki olmayan mintermler yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş burada var. altı, yedi, sekiz var. dokuz, on burada var. on bir, on iki, on üç burada var. on dört ve on beş şeklinde yazılabilir. Şimdi dolayısıyla f'in tersinde fonksiyonunun minterm değerleri için bir Karnaugh map oluşturulmuş olsaydı buradaki sıfırların bir olduğu bir Karnaugh map oluşturulmuş olacaktı. O zaman biz de buradaki sıfırları gruplayarak aslında f'in tersindeki fonksiyonun K-map'ini çözmüş oluyoruz. Yani buradaki sıfırları gruplayarak oluşturduğumuz sonuç bize f'in tersinde fonksiyonun sadeleştirilmiş halini verecek. Onun da tersini aldığımız zaman f fonksiyonu bulacağız ama product of sum şeklinde bulacağız. O zaman buradaki sıfırları gruplayalım. Buradaki dört tane sıfırı grupladığımız zaman elde edeceğimiz sonuç x, y'dir. Yine benzer şekilde buradaki dört tane sıfırı da gruplayabiliriz. Buradaki sonuç da y, z'dir. Buradaki sıfırı buradaki sıfırla beraber bir grup yapabiliriz. Buradaki sonucumuz omega, z ve x prime'dir. Ve son olarak buradaki iki tane sıfırı da diğer iki taraftaki sıfırla gruplayabiliriz bu şekilde. Buradaki sonuç da x, z prime olur. Yani en son elde ettiğimiz sonuçlar bu dört tanesi. Bu dört tane sonuç bize f'in tersini verecek. Yani şu şekilde.
Şimdi bunun da tersini aldığımız zaman, prime'ını aldığımız zaman bulacağımız sonuç f olacak ama f'i product of sum şeklinde bulmuş olacağız. Yani bunu ya duality ya da De Morgan'la tersini alabiliriz. Aldığımız zaman şu şekilde, mesela buranın tersini alalım. X prime artı z çarpı x prime artı y prime çarpı y prime artı z prime çarpı omega prime artı x artı z prime şeklinde f'i bulmuş oluyoruz ama product of sum şeklinde bulmuş olduk. Bu soruda da dört inputlu bir f fonksiyonumuz var. A, B, C, D inputları var. Ama burada minterm'ler dışında bir de don't care condition'lar var. Don't care condition'lar sonucun bir ya da sıfır olduğunu önemsemediğimiz input değerleri oluyor. O zaman bunun için bir dört değişkenli Karnaugh map çizelim. İlk önce minterm değerlerine bir koyuyorum. Daha sonra don't care condition'lara da çarpı koyuyorum. Bunu yaptıktan sonra don't care condition'lara bir ya da sıfır diyeceğim ama hangisi daha çok işimize geliyorsa ona göre diyeceğiz. Şimdi dikkat edersek buradaki iki tane don't care condition'a bir dersek bunları dörtlü şekilde gruplama şansımız oluyor. O bizim için faydalı olacak. Onun için buradaki iki tanesine bir diyebilirim. Buralara bir diyeyim. Buradaki don't care condition'a sıfır diyeyim. Çünkü bunun bir olması bize ekstradan bir yük getirecek. Buna da sıfır dersem bunu hiç önemsememiş olacağım. Şimdi öncelikle buradaki dört tane biri gruplarsak buradan C, D prime elde ederiz. Daha sonra buradaki bir ile buradaki bir boşta kaldı. Onları köşelerdeki bütün birlerle ortak bir gruba alabiliriz. O zaman elde edeceğimiz sonuç da B prime D prime olur. Burada sadece bir tane bir kaldı. Bunu maalesef başka birlerle gruplama mümkün değil. Onun için bunu tek başına yazacağım. O da A, D, B ve C prime. Dolayısıyla buradaki f fonksiyonu basit bir şekilde şöyle yazılabilir. Beşinci soruda bize verilen f fonksiyonunu two level NAND gate şeklinde ifade etmemiz isteniyor. Şimdi öncelikle bu fonksiyonu sadeleştirmemiz gerekiyor. Sadeleştirme işlemini yaptıktan sonra da devreyi çizip daha sonra her bir devre elemanına NAND gate'e çevireceğiz. Şimdi öncelikle burada dört değişkenli Karnaugh map uygulayabilmek için her bir ifadenin bir minterm değerini ifade etmesi gerekir. O yüzden buralarda eksik olan inputları buralara ekleyelim. Burada B input'u eksik. B input'unu eklersek A, B, C prime, D prime artı A, B prime, C prime, D prime olur bu şekilde. Buradaki ifadenin minterm değerlerini yazacak olursak bir, bir, sıfır, sıfır yani minterm on iki.
Burası bir, sıfır, sıfır, sıfır yani minterm sekiz. Aynı şekilde ikinci ifade için de yazalım. Böyle dört tane ifade geldi. Bunların her birisinin minterm değerlerini yazalım. Burası sıfır, bir, bir, bir olduğu için minterm yedi. Daha önceki mintermlerle kontrol ediyorum. Eğer farklıysa yuvarlak için alıyorum. sıfır, bir, bir, sıfır. Burası minterm altı. sıfır, sıfır, bir, bir. Burası minterm üç. sıfır, sıfır, bir, sıfır. Burası minterm iki. Üçüncü ifadeye geçiyoruz. Burası da A, B, C, D artı A, B, C, D prime'dir. Burası bir, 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 bir olduğu için minterm on beş. Daha önce yazılmadı. Burası da bir, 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 sıfır, minterm on dört. Bu ifadeye geçelim. Burası A, B prime C, D artı A, B prime C, D prime. Burası bir, sıfır, bir, bir. Yani minterm on bir oluyor. Daha önce yazmadık. Burası da bir, sıfır, bir, sıfır. Yani minterm on oluyor. Onu da daha önce yazmamıştık. Ve son kısma geçiyoruz. Burası A prime B C prime D prime A prime B prime C prime D prime. Burası sıfır, bir, sıfır, sıfır olduğu için minterm dört. Burası sıfır, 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 sıfır olduğu için minterm sıfır. Şimdi buradaki minterm değerleri için bir Karnaugh map çizelim. Daha sonra f fonksiyonunu bir sum of minterm şeklinde yazalım. Daha sonra buradaki minterm değerlerinin yerine bir yazalım. Şimdi buradaki sadeleştirmeyi yaparsak birler zaten çok düzenli bir şekilde yerleştirilmiş. Buradaki bütün birleri bir grup şeklinde düşünebiliriz. Ve buradaki bütün birler C olarak yazılabilir. Aynı şekilde bu en sol sütundakileri de en sağdakilerle beraber bir grup yazarsak bunlar da D prime olur. Yani dolayısıyla bu f fonksiyonu C artı D prime şeklinde yazılabilir. Şimdi bu yazdığımız fonksiyonu nasıl NAND gate şeklinde ifade edebiliriz? Bu f fonksiyonu çizdiğimiz zaman C ile D prime'ın OR'u şeklinde çizebiliriz. Buradaki OR'un başlangıç kısımlarına NOT atarsak ve buradaki inputları da tersine çevirsek, yani C'yi C prime yapalım ki değişmesin buradaki ifade. Burada D prime vardı. O zaman input'ta D prime değil de D verirsek o zaman buradaki ifadeyi değiştirmemiş oluyoruz. Ve buradaki girişlerine NOT atılmış OR gate de aslında bir NAND gate'tir. Neden? Hemen hızlıca hatırlayalım. Mesela X, Y olsun. Girişlerine NOT atıldığı zaman X artı X prime artı Y prime olur. Bu aynı zamanda nedir? X ile Y'nin AND'inin not'ı, yani NAND'idir yani. X prime artı Y prime aynı şey olmuş oluyor. Yani biz bunu NAND'e çevirmiş olduk. Yani kısaca şu şekilde yazabiliriz. Burada bir NAND gate olacak. Ve girişlerinde C prime ve D olması gerekiyor. Yani bu ifade, yani şu fonksiyon, bu uzun fonksiyon NAND gate'lerle böyle basit bir şekilde ifade edilebilir. Sadece bir tane NAND gate kullandık. Altıncı soruda da bize X O R gate'lerle ifade edilmiş bir f fonksiyonu vermiş ve bunu NOR gate'lerle yazmamız isteniyor. Şimdi dikkat edersek burada A ve B'nin X O R'u alınmış ve bunun tersi alınmış. Yani şu ifade aslında A ve B'nin X N O R'u demektir. Burası X N O R. X N O R'un yazılımı da birincinin tersi çarpı ikincinin tersi artı birinci çarpı ikinci şeklindedir. Burada da X O R gate var. X O R gate'in açılımı da birincinin tersi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin tersi şeklinde yazılabilir. Şimdi bu oluşturduğumuz f fonksiyonu burada AND ve OR gate'lerle oluşturulmuş. Şimdi bunu çizip daha sonra buradaki gate'leri NOR gate'e çevirebiliriz. Öncelikle bu fonksiyonu bir çizelim. Bu ifade A prime çarpı B prime burada, A çarpı B burada, bunların OR'u da burada. Aynı şekilde C prime de burada, C D prime de burada, bunların OR'u da burada. En son bunlar AND'leniyor. Şimdi biz bunları NOR gate'e çevirmek istiyoruz. Şimdi girişlerine NOT atılmış bir AND gate bize NOR gate'i verir. Neden? Çünkü mesela X ve Y'nin NOT'ının AND'i aslında nedir? X ve Y'nin NOR'u demektir. Dolayısıyla buraya NOT attığımız zaman burası NOR gate olur. Ama fonksiyonu değiştirmemek için bunu compensate etmemiz lazım. Burada A prime B prime var. Bunlar yerine A B kullanarak burayı halletmiş olduk. Burası artık bir NOR gate oldu. Aynı şekilde burada da aynı operasyonu yapabiliriz. Burası NOR oldu. Bunları prime yapıyorum sadece. Yine aynı şekilde burayı böylelikle NOR yaptık. Burası C prime olacak. Burası D olacak. Burası da bu şekilde NOR oldu. Burası C olacak. Burası D prime olacak. Buradaki OR gate'leri NOR yapmak için çıkışına sadece bir NOT atıyorum. Bunlar artık NOR oldu.
Bunları compensate etmek için, telafi etmek için buraya da bir tane not atıyorum. Buradaki notlar da zaten buradaki AND gate'i NOR yapıyor ve böylelikle bütün bu devreyi NOR gate'lerle ifade etmiş olduk. Son olarak yedinci soruda bize bir f fonksiyonu vermiş ve bunu simplify etmemizi isteniyor ama burada min termler şeklinde değil de max termler şeklinde vermiş. Şimdi bu f fonksiyonunu max term'den min term'e çevirmek için yapacağımız işlem zaten şu. Buradaki max termler haricinde kalan ifadeler min termlerdir zaten. Dolayısıyla min termler şeklinde ifade etmek için bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç ve on beş yazabilirim. Yani burada olmayan ifadeleri buraya yazdığım zaman product of max term'den sum of min term'e çevirmiş oluyorum. Daha sonra bu ifade için de dört değişkenli bir K-map çiziyorum. A, B, C, D değerlerini yerine yazıyorum. Ve buradaki min term değerlerini yerine yazalım. Bunların hepsi zaten buradaki iki tane sütun oldu. Bunlar da zaten direkt D sütunu. Yani f fonksiyonu direkt D olarak yazılabilirmiş.